E, aşı yapılmalı mı önceden?
Şimdi şu şekilde e, alerjik hastalıkların aşı tedavisi en az üç yıl süren uzun bir tedavidir. Değişik formları vardır. E, bir tanesi enjeksiyon formudur, diğeri dil altı kullanılan formdur. Çocukluk çağında artık son yıllarda dil altından hastanın, ailenin kendi evde uygulayabileceği buzdolabını açarak formlar gelişmiştir. Hatta e, bununla ilgili World Allergy Organization dediğimiz bir dünya alerji organizasyonu var. Bir komite kuruldu geçen sene bununla ilgili olarak. Dünyadan elli kişi bu komisyonda çalışıyor. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani artık çocukluk çağında e, iğne e, ile tedavi olmanın gereği yok. E, dil altından kullanılabilir. Şöyle izah edeyim sorunuza cevap olarak. Ne kadar erken o kadar iyi. Yani son derece önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani hastalığı ortadan kaldırmada en etkin tedavi aşıdır.
Evet.
İzini silmede de inhaler fısfıslardır. Hani biri nedene yöneliktir, diğeri sonuca yöneliktir aslında.
Hı hı. Sonuca yöneliktir, evet.
Evet.
Ee, şimdi besin alerjisine geçelim isterseniz.
Hı hı.
Besin alerjisinin tanısı nasıl konulur? Ee, bunun genel tedavi prensipleri nelerdir?
Besin alerjisi çok daha farklı bir alerjidir.
Hı hı.
Bir, bir kere yaşa göre değişir. Ee, bebeklik döneminde en sık karşılaşılan inek sütü ve veya yumurta alerjisidir. Genellikle bunlar hayatın ilk bir yılı içerisinde başlar. E, hatta bebeklerde böyle çok şiddetli karın ağrıları olur. Bizim infantil kolik dediğimiz sancılanır, ayaklarını karnına çeker. Bu gibi şiddetli sancıların da inek sütü alerjisine, duyarlılığına bağlı olduğu artık günümüzde yüzde yirmi olgunun kabul edilir. E, bu hastalarda bulgu olarak ciltte döküntü, yanaklarda böyle pembe, çok öpülmüş gibi egzematik döküntüler olabilir. Daha biraz büyüyünce çok tipik bölgeleri vardır. Gövdede, sırtta.